İran ve Irak Şiileri arasında itikadi fark var mı? Varsa bunları biraz açıklayabilir misiniz? Arkadaşlar, Arap Şiilerle gayri Arap Şiiler arasında bir itikadi fark var mıdır diye galiba soru böyle. Çünkü İran Şiilerinden kasıt Fars Şiileri. Esasda hiçbir fark yoktur, onu söyle. Kaynakları tektir. Ama usulde ihtilafları vardır. O ihtilaf da ahbari usulü ayrımından gelir. Yoksa Arap Şiiler Fars Şiilere göre biraz daha şöyledir, biraz daha farklı düşünür, farklı inanır daha doğrusu demek çok doğru görünmüyor. Bir kısım stratejik meselelerde farklı tavır benimseyebilirler. Daha evvel de burada söz konusu etmiştik. Lübnanlı Şiilerin taklit merci Ayetullah Fadlallah bir ara özellikle Fars Şiilerinin tepki gösterdiği bir takım açıklamalarda bulunmuştu. Sahabe-i kiramla ilgili, Hazreti Ayşe validemizle ilgili artık bunlara sebbüş etmekten vazgeçelim, bunlar doğru şeyler değil şeklinde açıklamaları olmuştu. Ama o Fars Şiilerinden tepki görmüştü. Bu tarz stratejik ya da siyasi tavır farklılıkları olabiliyor ama akidede, din algısında, kaynakta vesairede bir ihtilafları var mıdır? En azından ben bilmiyorum.